Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Bursa'da e, Hasan abi, Hasan abi kümeslerindeyiz. E, farklı ırklar var. Hasan abim bu kuşlarda zirve yapmış bir abimiz. Hünkârlar var. Hatta Hasan abime anlattıralım hangi kuşlar olduğunu. Hasan abi de kendini bir tanıtsın bizlere.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hasan abi.
Ee, ben Hasan, e, Bulgaristan doğumluyum. E, işte hobi olarak bu kuşlara hizmet ediyoruz. E, hünkârlarımız var, Bulgar bangolarımız var. E, işte daha çeşitli kuşlarımız var. Ama şu anda bunları koyduk buraya.
Evet.
Bunları tanıtalım diye.
Şimdi hünkârlara başlayalım Hasan abi. Bu işin duayenı sensin. Yavaş yavaş.
Yani ne kadar anlatabilirsek anlatacağız.
Evet abi.
Şimdi
Hünkârlar kaç çeşit Hasan abi? Hani renk bazda.
renk beş altı var.
Evet.
Siyah var, kırmızı var, işte çeşit var. Bunlar saltanat dediklerimiz.
Saltanat geçiyor. Nasıl saltanat geçiyor?
Evet, bu dişi saltanatımız.
Evet. Bu renk bazında ne söyleniyor tam olarak? Söylem olarak abi bu.
Ya şeker, şekeri renginde.
Şekeri.
Şu erkeğimiz mavi saltanat. Ee, şöyle diyeyim, yani bu kuşların gövde yapısı, gaga yapısı, alın yapısı, e, tepe yapısı, kuyruk yapısı, paça yapısı, her şey çok önemli. Yani e, alın geniş olmalı.
Evet, bir usta gözüyle tam net yaklaş buraya gözüküyor mu abi?
Gaga, gaga ne kadar geniş ve küt olursa o kadar iyi. E, tepe, sivri tepe, yani çivi tepe dediklerimiz olması gerekiyor. Tam zirvede olması gerekiyor. Aşağı sarkmaması gerekiyor. Gövde geniş olması gerekiyor. Ee, boyun kısa yeleli olması gerekiyor. Kuyruk çubuk kuyruk olması gerekiyor. Ayaklar kısa ve dolgun olması gerekiyor. Şöyle. Yani e, güzel bitmez. Bu sadece bir örnek.
Evet. Hobi.
Yani güzel bitmez. Yani bunun on numarası demek şampiyon demek.
Evet abi.
Ee, elimizde bunlar var şimdilik.
Bu mavi erkeğimizi de gösterelim Hasan abi istersen.
Mavi erkeğimiz biraz daha geniş, kalıplı.
Bu evet başlı başına
Kalıplı erkeğimiz.
başlı başına zaten kuş kendini gösteriyor.
Yani kalıplı. Beğendiğimiz bir kuş.
Bunların işlemelileri de var herhalde değil mi Hasan abi?
Var var, işlemelisi var, bunun boğması var.
Evet, boğmalar siyah oluyor herhalde.
Bizde sat yani siyah, siyah boğması var, mavi, e, mavi boğması var.
İşte çikolata bombası var. Birkaç model var. Yani bizim elimizde bunlar var yani.
Bunun kafa yapısını bir yakından gösterebilir miyiz?
Bunlara hizmet ediyoruz.
Yani özellik açısından kuş.
Bunda tam olarak değil ama bunda kalıp var.
Evet.
Biraz kalıplı olarak şey.
Evet. Bunlarda da kuyruk paraları da net olması gerekiyor değil mi Hasan abi?
Evet. Kuyruklar da net olacak.
Bu şekilde.
Ya onunla en son şey yani öbür standartlar uyumluysa yani kuyrukta tek tük eksiklik olsa da olur.
Evet. Evet. Bir de Bulgar mangalarımız var herhalde abi.
Evet, Bulgar bangolarımız olmazsa olmaz bizim kümesimizde.
Evet.
Vallahi
Evet. Hasan abi Bulgaristan göçmeni. Ee, yörenin kuşları da bunlar özellikle kuşlar.
bunlar
Ben de ilk defa görüyorum bu kadar yakından. Kuşlar.
harika kuşlarımız.
Evet.
Yakışıklı kuşlarımız. Yakından çekim yapabilirsin.
Evet. Bu dişi, bu dişi mi Hasan abi?
Uzaktan. Evet, bu dişimiz çok, evet, çok güzel bir dişimiz.
Beli düşürmüş zaten yumurtlayacak herhalde. Çok güzel.
Yani e, bunun sonu yok.
Ama bu e, sona yakın gibi duruyor Hasan abi.
Evet, sona yakın gibi duruyor.
Yani kuş kafa yapısı olarak gaga.
Güzel kuş. Yani herkeste bir şeyler var kendince. Bu da bizim güzelimiz. Bizim kümesimizin güzeli.
Hasan abi bunların hani hünkârı olsun, e, bu Bulgar bangoları olsun kısa gaga olduğu için e, üretim zor oluyor. Bunlarla ilgili birkaç bilgiyi alabilir miyiz abi senden?
Evet, zor oluyor. Ya,
Yani ne gibi yol izlemesi gerekiyor kişinin?
tabii ön- öncelikle e, yedekçiler önemli.
Evet.
Yani bunlara genelde tip bangosu, kısa gagalı kuşlarla bak bakılıyor. Maya kusma açısından. Sonra bir on beş yirmi gün sonra daha geniş gaga dibi olan kuşlarla veya posta türü olur, şey olur. Onlara e, değiştiriyoruz.
Peki sadece bakıcı önemli mi bunda yoksa kuş sahibinin emeği de farklı?
Tabii bak, tab, tabii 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 bu takviyesiz olmazsa olmaz.
Yani bunda evet.
Takviye şart. Bunun e, topu, topuzlu iğneleri var. Güzel Nutribit dediklerimiz mamalar var.
Evet.
Onları da kullanırsak tabii bir ekstra olur kuş için.
Daha önce geldiğimde görmüştüm ben. Boy boy şırıngalar vardı. Yani çünkü kuşun e, anne baba maya girdikten sonra yani o on günlükten yirmi günlükten yani o aralarda şırıngalar da fark ediyor.
Evet, evet var.
Yani ağız yapısına göre yani ilk etapta maya basmak için daha küçük şırınga kullanıyorsun.
Evet. Evet.
Sonradan daha büyük.
İlk baştaki mesela birinci gün, ikinci gün veya üç beş güne kadar topuzlu şırıngamız var.
Evet.
Topuzlu şırınga kullanıyoruz.
Aynen.
Maya'da Nutribit ee, en Kuş mayasına yakın olan bir mama. Onu kullanıyoruz. Onu tercih ediyoruz genelde.
Evet.
Tabii o tercih meselesi yani, daha değişik markalar da var yani.
Evet. Bu siyahı da bir gösterelim Hasan abi istersen. Şey, mavi olanı da gösterelim.
Mavi.
Dişiyi gösterdik.
Mavi.
Erkeği de gösterelim.
Evet, bir de erkeğe bakalım.
O da
Evet, erkeği de yakından bakabiliriz.
evet. Çok güzel kuşlar.
Genç bir erkeğimiz. iki bin yirmi bir. Tabii bu da bize başka bir arkadaşlarımızdan geçti bize.
Evet.
Kendi üretimimiz değil. Üreten arkadaşın eline sağlık. Güzel kuş üretmiş.
Güzel kuş üretmiş.
Yani biz de şey verdik aldık. Hakkını verdik aldık.
Evet. Hasan abi bunlar haricinde zaten üst kümeslerde kuş boldu. Biz yani e, zaman çok uzun olmadığı için e, seçerek kuşlardan buraya koyduk. E, devamları yukarıda kümeste zaten var. E, başka hangi ırklar var Hasan abi gösterebileceğimiz arkadaşlara?
Mohikanlarımız var, karanfillerimiz var, smerleylerimiz var.
Mohikanlar. Evet. Smerlinler var.
Var birkaç çeşit ırkımız daha var.
Smerlinlere de bakalım olmazsa abi. Onlara da bir geçelim.
Bakalım, bakalım.
Evet, şimdi Smerlinleri geçtik. Ee, Smerlinlerde
Renk,
bayağı, evet, renk olarak hangi renkler var Hasan abi elimizde?
re, rengarenk smerle.
Evet.
Kırmızısı var, sarısı var, limonumuz var, mavimiz var.
Evet. Evet.
Siyahlarımız da vardı, onları elden çıkarttık.
Evet.
İşte değişik birkaç çalışma var. Ee, onlardan da değişik renkler var. Onları koymadık şimdilik. Bunlar ana renklerimiz.
Zaten Türkiye'de de e, Smerlin'de yani çok fazla bakan, en fazla birer ikişer takım olan arkadaşları biliyoruz ama yani bu kadar kalabalık olarak renk fazla olarak da Hasan abi de zaten yıllardır var. Yani yeni olan bir şey değil. Artık bilen kişiler zaten Hasan abinin ne tarz kuş baktığını, hangi kalite baktığını biliyor. Evet abi, Smerlinleri de anlatalım Hasan abi özellik olarak.
Ee, özellik şöyle bahsedeyim. Ee, Belçika kökenli bir ırkımız. Antwerpen Smerli, Smerli olarak geçiyor.
Evet abi.
Yani gagası kısa, e, yuvarlak, yuvarlığa yakın bir kafası var.
Evet.
Gülü var. Yani kalıp olarak kalıplı kuşlar. Ee, ayak, ayaklarda tozluk olmayacak.
Leke olmazsa iyi olur kuşlar. Tabii, e,
Yakından gösterelim abi istersen.
tabii hangisini tutalım?
Kırmızıdan başlayalım. Öbürlerini de gösteririz.
Kırmızı bir tane dişimiz.
Evet abi.
Güzel. Koyu renkli. Canlı bir kırmızı rengimiz var.
Bunlar kapaklı.
Evet, kapaklı.
Ee, kap.
Alt tarafları temiz olursa makbul olan odur.
Evet. Zaten senin kendi yavrun sanırım. Ayağında da markanı gördüm ben şu anda.
Evet, evet. Kendi, kendi yavrumuz.
Evet.
Kendi üretimimiz. Gül.
Gül oluyor herhalde bunlarda.
Evet, gülü.
Baksana gülü açmış güzel.
Kocaman gülü var.
Evet. Aynen.
Maşallah var. Dişimiz.
Kafa yapısı bunların da hünkârlar biraz yakın herhalde abi.
Evet, yakın.
Sen genel, genel manada kısa gagayı seviyorsun abi.
Evet.
Yani ustalığın kısa gagada senin.
Kısa gagayı seviyoruz.
Evet.
Yalnız bunlar biraz kısa gagalı ama kalıplı.
Evet abi.
Kalıplı maşallah yemi bol, bol, bol yiyor.
Kuşlar maşallah var abi yani.
<laughs> Bol yem diyor.
Gerçekten maşallah var kuşların abi.
Evet.
Bunlar bir takım herhalde kırmızılar.
Evet, kırmızı bir takım. Zaten birer takım bıraktık.
Evet. Burada nadir olan renkler zaten.
Evet.
Yani çok yaygın değil bunlar.
Evet, sarısı kırmızı, sarısı kırmızısı tutulan bir renk ve bulunmayan bir renk.
Sarıları da var. Evet. Evet.
Sarı pek üretemiyoruz.
Niye abi?
Üremesi, üremesi zor.
Sebep, sebep ne abi?
Herhalde kan,
Uyuşmuyor.
kandan dolayı olabilir.
Hmm.
Ee, kırmızıları ürettik, bayağı bir ürettik. Limonları bayağı bir ürettik.
Evet.
Sarıları fazla üretemedik. dört beş
Bu yurt dışı, yurt dışı markalı mı abi?
yok. Bu da kendi yavrumuz.
Ha, kendi yavrunuz bu da.
Evet, bunlar, bunlar hep kendi yavrularımız bizim.
Anladım abi. Evet. Bir de bu yıl e, festivale gittin herhalde abi bunlarla ilgili. Kupa da aldın sanırım.
Evet, fest, festivale Çorlu Festivali'ne kuş gönderdik.
Çorlu Festivali'nde değil mi abi? Evet.
Bu da Çorlu Festivali'ndeki şampiyon kuşumuz.
Evet. Hmm.
Bir, bir olan kuşumuz.
Çorlu Festival'de birinci olan kuşumuz.
Evet, şampiyon olan kuşumuz. Erkek.
Kasası, gülü, kuş başlı başına zaten.
Aynen aynen. Yani kuş kendi kendini gösteriyor zaten.
Evet. Evet abi.
Güzel bir kuşumuz. Maşallah. Yani gülü de on numara.
Gerçekten maşallah abi. Kuşlar fizik olarak çok güzeller.
Yani yani boşu boşuna bir almamış demek ki.
Evet abi. Maşallah var.
Evet, maşallah var kuş. Çok güzel. Böyle. Bunları takım yaptık.
Evet.
Bir takım bir takım sarı, bir takım kırmızı. Öbür tarafta mavilerimiz de var. Bir takım. Bu kuşlar da böyle. Antwerpen, Smerlle. Kuşlarımız.
Mavilerini de gösterelim abi.
Gösterelim. Getirdim.
Bir de mavi renkleri var Hasan abi herhalde bunların.
Evet, mavilerimiz de erkeğimiz çok güzel. Kalıp olarak çok güzel.
Evet.
Sadece çok ufak bir beyaz lekesi var ama yani e, olma olmadığı yerde bu bununla tamamlıyoruz.
O da gözükmüyor abi zaten yani. Aynen. Abi kuşlara maşallah var yani.
Yok, yok olan, yok olan bir kuşlar.
Kalite ortada yani abi.
Yok olan bir kuşlar. Vardı da daha iyisi vardı da biz mi almadık?
Evet. Hasan abi yem olarak ne kullanıyoruz abi?
Karışık yem, bezelye türü, e, tahıl ağırlıklı genelde.
Yani kısa gagalarda yani yem önemli mi Hasan abi?
Ta,
Yani ne tarz yemler kullanmamız lazım? Ne tarz yeme daha çok yatkınlar?
ya, ya genelde e, yuvarlak yemisi, yani tahıllı bezelye olur, ondan sonra fi olur, aspir olur.
Yuvarlak yem. Evet.
Ya karışık zaten, bu karışıkların çeşidi var yani.
Bu kısa gaga var. Hünkari tarzı Smerlinlerde dikkat etmemiz gereken neler var abi? Yani kuşlar diyelim e, yeme düştü o arada, yani bunların buruna yem kaçma durumları falan da oluyor herhalde. Onlara
Evet, evet, evet. Ya dikkat isteyen şeyler. Bunlar devamlı kuşlarını takip edeceksiniz. Yani kuşları takip edersek gagasına, şeyine bakacağız. Zaten yani takip edemiyorsan hünkârı bakmanın bir anlamı yok.
kısa gaga bakmanın anlamı yok yani.
Ya yani yani takip isteyen bir iş.
Bulgar bangoları da aynı şekilde herhalde.
Tabii Bulgar, tabii onlar, onları özellikle elekle eliyoruz.
Onlar da daha kısa, daha kısa gagalı onlar.
Kalın bir elekle eliyoruz. Büyük olanlarını vermiyoruz zaten. Mısır türü büyük.
Evet.
Çünkü boğulma ihtimali var. Yani onları pek önermiyoruz yani. Yani eleğimiz var. Kalın bir eleğimiz var. O elekten geçiriyoruz. Alttan geçirmeden veriyoruz. Eleğin üstü, üstünde kalanları da büyük kuşlarımıza veriyoruz. Büyük gagalı kuşlarımıza. Smerlelere falan veriyoruz yani.
Ee, diğer iki, üç, iki ırkımız daha var herhalde. Onlara da bir bakalım Hasan abi.
Evet, evet.
Senin için, senin için de uygunsa.
Karanfillerimiz var. Mohikanlarımız var.
Mohikan ve Karanfil mi abi?
Abi.
Tamam, onlara da bakalım abi. Son ırklarımız. Onları da bir anlatalım.
Abi.
Evet Hasan abim. E, bunlar da farklı ırklar.
Evet.
Yani e, bunlar Sakson karanfilliğe geçiyor herhalde.
Evet.
Bu Sakson işlemeli mi geçiyor?
Bu sakson kolonlu bu.
Kolonlu geçiyor.
Mavi kolonlu.
Bunlar biraz ülkemizde e, eski kuşlar. Yani çok şu an yaygın değiller. Ben de kendim bildiğim kadarıyla. Ben de şu süs kuşu baktığım dönemden e, ben de bakmıştım bir dönem. Ama bunlar üst kademe. Yani kuşlar gerçekten iyiler. Yani işlemelisi var, kolonlusu var. Hasan abi bunları da üretmiş biraz. Kümesler kalabalık. Oraya da pek girmiyoruz şu anda. Böyle gösteri kümesinde kuşları sunalım dedik. Tek tek net gözüksün diye.
Evet Hasan abi, bunlarla ilgili sen anlat abi. Üretici sensin abi.
Sakson karanfili. Erkek. Almanya kökenli.
Almanya kökenli.
Evet. Şimdi Sakson tepe. Buradaki beyazlık tepeye dayanacak. Boşluk olmayacak.
Evet.
Bembeyaz tepe ol, şey kafa olacak. Tepeye kadar. Boşluk olmayacak. Basık tepe olacak. Üst gaga beyaz, alt gaga siyah.
Hmm.
Yani gri olacak.
Evet.
Ee, işlemesi tane tane olacak. Boynuna vermeyecek. Boyunda işleme olmayacak. Yani yukarıya taşmış olmayacak.
Evet, burada burada ke- kesme yapacak şurada şu şekilde.
Evet, kesme olacak. Yukarıya e, işleme olmayacak kafaya doğru.
Hmm. Evet, bel üstünde de kesiyor işte mesela herhalde şu şekilde.
Evet, evet, evet. Bunlar evet, desen desen çok büyük.
Yani deseni şurada kesiyor, evet. Kanatlar da olacak diyelim abi.
Evet, kanatlar işlemeler güzel güzel oldu mu?
Evet.
Ya zaten pul pul olacak yani.
Evet abi.
Yalnız burada kesecek. Buradan kafayı yukarıya doğru vermeyecek.
Evet. Bu
Ee, paçalar
kesik şu anda zaten damızlık olduğu için kuşlar.
kesik kesik şalvar olmazsa olmaz.
Evet. Evet.
Kalın tüy yapısı olacak. Şu şalvarlarımız sağlam olacak.
Şalvardan kastım ba- baldırdaki baldırdan bahsediyorsun değil mi abi?
Ge- geriye dönük olanlar, geriye, geriye dönük olanlar.
Ba- evet. Aynen. Baldırdan bahsediyorum. Evet.
Şimdi karanfil var ama şalvarı olmadı mı bu bir eksiktir yani karanfilde.
Evet. Anladım abi.
Yani paçalar geniş.
Normalde bunlar bir karış var zaten. Hani Mohikan paçası gibi.
Yani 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 bunların paçaları çok büyük.
Evet. Evet, aynen.
Yani çok büyük. Damızlık oldukları için biz kesiyoruz bunları genelde.
Evet. Bunlar da
Ee, filizler kalın olacak.
evet.
Yani bayağı kalın yani.
Bunlar da üretim kolay herhalde abi. Çünkü çok zorlamaz gaga yapısı olarak üretim kolay herhalde.
Kol, kolay sayılır ama işte bunlarda da paça takımı büyük olduğu için
Yumurtayı kırma durumu falan oluyor mu bunlarda da damızlıklarda abi?
ya yavru eziliyor, yumurta kırılıyor.
Yavru eziliyor. Evet.
Sonuçta büyük paçalı kuş kesmezsek e, işte kalabalık kümeslerde üretimi biraz zor oluyor.
Evet. Evet abi.
Zor oluyor.
Bir de kolonlu geçiyor değil mi diğeri Hasan abi?
Evet, bu da mavi kolonlu dediklerimiz.
Bunların farklı renkleri var mı Hasan abi?
Var, sarısı var, kırmızısı var, kırmızı işlemelisi var, siyahlı işlemelisi var.
Sakson şaykaları? He, bunların da var.
Yani hepsi işlemeleri var.
Evet.
Bu, bu da mavi kolonlu, kolonlu dediklerimiz.
Bu da çok güzel. Tepesi var.
Evet.
Basık perçem.
Evet.
Ee, arka tepesi de tam dediğin gibi.
Yani bu, bu kuşları biz zaten seçmeci aldık zamanında.
Evet. Evet.
Aynı ırktan devam ediyoruz.
Zaten çok fazla da kalmadı.
Yani
Yani ben çok da denk gelmiyor yani.
yani yani ya, ya biz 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 dokuz numarayı bulduk mu sekiz numarayı çıkartırız elden.
Vasıflısı da yok yani. Evet. Evet.
Yani biz iyisini bulduk mu bir alttaki gider bizde. Yani devamlı üst seviyeyi yakalamaya çalışırız. Bu da böyle.
Evet abi. Bunları da yakından bir gösterelim şöyle.
Bir de e, saksonlar haricinde Mohikan'ımız var herhalde.
Evet, bir de mohikanımız var. Siyah mohikan. iki bin ondan beri aynı kan.
Evet abi.
O,
Peki bunlarda da renk, yani şimdi biz biliyoruz ama bilmeyenler için söyleyelim. Bunlarda da kaç renk var abi?
tabii öyle.
Dört renk mi var bunlarda da Hasan abi?
Ya bunun mavisi var, siyahı var, kırmızısı var, sarısı var.
Sa- sarısı var. Evet abi.
Ee, düz beyazlarını gördük, düz renklerini, kırmızılarını gördük ama sadece internette gördük.
Evet.
Böyle e, daha canlı olarak görmedik.
Türkiye'de görmedik abi. Evet. Aynen.
Yani bunun da lekesi olmazsa iyi olur.
Bu biraz şeye dönük. E, e, man, mantolu paçasız ama yani kafa yapısı olarak biraz mantosu kısa ama mantoluya dönük gibi.
Mant-, mantosu da güzel.
E, yok hayır.
Hani bunun kapalı mantosu.
Evet.
Yani sağa sola fazla şey değil. Güzel bir erkeğimiz. Yani, e, siyah, siyah rengi de böyle koyu.
Aynen zil siyah.
Yani, e, açık bir siyah değil. Güzel bir siyah bu. Hatta, e, Çorlu iki bin yirmi festivalinde üçüncülük alan bir kuşumuz bu.
Evet. Hmm. Hasan abi yani festivallerde gider birlikte gider geliriz yani.
Bu da böyle bir kuşumuz.
En son abi senin kendine has sesini sevdiğin, e, dinlemekten keyif aldığın Bayburtlar var.
Evet. Bayburtlarımız var.
E, Bayburt, Bayburtları da gösterelim istersen.
On, onları da yedekçi olarak kullanıyoruz. Hem seslerini dinliyoruz.
Evet.
Hem de öyle keyif almaya çalışıyoruz bu modellerden.
Onları da gösterelim Hasan abi.
Tamam, gösterelim. Onları da gösterelim. Evet, bunlar da yedekçi olarak kullandığımız Bayburtlarımız. Ses olarak böyle kalın sesli, keyif veren bir modelimiz. Güzel yavru da bakarlar. Ee, tabii öttürebilirsek iki tane erkek koyduk buraya ama.
İstersen yan tarafa koyalım Hasan abi bir tanesini.
Dur şimdi onları
Oradan o şekilde belki öter abi. Bunlar da özellik olarak Hasan abi keyif alıyor bunları dinlemekten.
kurmaya çalışacağız.
Ee, ses yani sesini dinliyor. Çok böyle farklı bir ses durumu var. Ben de çok bilmiyorum. Hasan abinin anlatmasına göre hareket ediyorum yani konuşuyorum şu anda. Galiba etmeyecekler Hasan abi. Çekler mi dersin?
Ee, şansa.
Yan tarafa koyalım bakalım bir. Bunlarda renk oluyor mu abi? Tek beyaz beyaz renk mi oluyor?
Bunlar, ya bunlar envai çeşit rengi var. Kırmızısı var, sarısı var, e, beyazı var.
Hmm. Bu şekilde.
Tabii biz beyazlarını beğendiğimiz için beyazları aldık.
Evet. Evet.
Onlara hizmet ediyoruz. İşte yedekçi olarak kullanıyorum ben genelde. Güzel yavru bakarlar.
Evet.
Hünkârı yavruları bakarlar. Karanfil yavruları güzel bakarlar.
Pek öt ötmediler Hasan abi. Kümeste kendi alışkın yerde öterler belki de.
Valla sayfaları Hasan Şenol Hamitler Süs Kuşu sayfasını ziyaret eden orada videolar var.
Evet. Tam abi Facebook ismi ne geçiyor abi tam olarak?
Oradan duyabilir. Hasan Şenol Hamitler Süs Kuşu olarak geçiyor.
Hasan Şenol Hamitler Süs Kuşu olarak geçiyor Hasan abinin profili. Ee, şu anda kuş satışı var mı Hasan abi?
Yok, biz bunları keyif için besliyoruz.
Evet. Evet.
Eğer fazla olursa irtibata geçenler yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Anladım abi. Ee, bu kümesimizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, Hasan abi çok teşekkür ederiz sana. Bizleri misafir ettin abi.
Ben teşekkür ederim. Her, her zaman bekleriz.
Allah razı olsun.
Bütün dostlarımızı her zaman bekleriz.
Evet. Ee,
Bu işin güzel kısmı bu.
evet.
Pa- kuş beslemek paylaştıkça güzel.
Evet abi.
Evet.
Hasan abinin bilgilerinden biz de faydalanıyoruz. Yani şu anda anlatamadığımız çok şey var. Yani kendi uyguladığı probiyotikler olsun, vitaminler olsun, doğal şeylerle kuşlarına takviyeler de yapıyor. Kuşlar da gayet sağlıklı, bakımlı. Videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. Ee, sizden ricam bir beğeni butonuna abone olmayı unutmayalım. Ee, şimdilik Bursa'dan Hasan abi kümeslerinden hoşça kalın diyoruz. İyi seyirler inşallah. Hayırlı günler.